Kurban olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Meyana geçmeyelim artık. Oldu.
Vallahi harika. Bir gün kesinlikle böyle bir program yapalım size.
<laughs> Ay sağ olun. Nefesimi ayarlayarak daha rahat söyleriz.
<chuckles> Evet, müzikte herkes birleşiyor zaten, değil mi?
<laughs> Sağ olun. Evet, değil mi?
Yani evet, herkesin sevdiği değişik şeyler vardır ama bilhassa Türkiye'de bunu kim demişti? Şey, benim bir konuğum söylemişti. Avrupa'da herkes diyor değişik değişik şeyler de bir şeyler söyleyebiliyor. Burada dedi bir ecnebi gelmiş, yanında misafirmiş. Bir şey çalıyor, herkes söylüyor. Genci, yaşlısı.
<laughs> Evet.
Bu dedi, demiş ki sizi koparmak mümkün değil. Siz müzikte birleşiyorsunuz demiş.
Aynısına ben de şahit oldum. Aynı şeyi saptadı benim de arkadaşlarım, yabancı dostlar.
Evet, evet, evet,
Hiç alakasız kongre yemeği. Orada bir şey çalıyor.
evet,
Bir anda çaldı bir türkü. Arkasından da yine böyle bir klasik Türk müziğinden sevilen bir şey. Kim bilir neydi, Nihans'ın Dide'den bir şey.
evet.
Bütün o salondaki 300-400 kişi bir arada söylemeye başladı. Bunlar şaşırdılar. Ne oluyor?
Kültürü, yaşı hiç fark etmiyor.
Hiç fark etmiyor ve herkes büyük bir neşeyle, keyifle, birbirine gülerek şarkıyı söyleyip geçiyor.
Evet.
Neye uğradıklarını şaşırdılar. Bu nasıl bir şey? Hakikaten onlarda da bir takım ilahiler, kilise şeylerinden öğrendikleri çok güzel melodiler var. Ama bu coşkuyla, bu rahatlıkla bu başka bir şey bu.
Bu başka bir şey. Hakikaten bu hiçbir yerde yok.
Yok. Bu kıymeti bilmek lazım.
Yani mesela ben Japonlarda bu ekip çalışmasını görüyorum ama onlarda da bu müzik ruhu pek yok yani birleştiren.
Evet.
Sadece onlarda bir saygı var. Hayır, <chuckles> bizde olmayan disiplin ve saygı.
Evet.
Yani olmadığımız şeyleri de bilmemiz gerekiyor.
<laughs> Bir dakika tabii.
Kaybettiğimiz ve yeniden kazanmamız gereken ki hani Türk geleneğinde saygı vardır aslında ama yani adı kalmış kendi yok bazı şeyler var.
Var ama büyük şehirler biraz. Evet.
Bu saygısızlığı da en çok nerede yaşıyorum ben? Trafikte.
Trafikte değil mi?
Yani hakikaten kimse kimseyi düşünmüyor.
Baksanız çok iyi bir aile babasıdır. Direksiyona geçince küfürbaz, canavar, vahşi bir şey.
Canavarlaşıyor. Ve hep ben, ben yani şu en çok bana zor gelen de emniyet şeridini işgal edenler.
Evet. Evet.
Bir doktor olarak ne diyorsunuz? Çünkü ambulanslar bekliyor, biliyor musunuz?
Şimdi bu
Hastalar kalıyor bir yerde, emniyet şeridi onu ve trafiğin artmasına da sebep oluyor. Biraz sonra önüne geçiyor çünkü.
geçiyor. Çok asap bozucu, bekleyenleri kendisini aptal yerine koyduran, kendisini güya akıllı sanan bir takım bu insanların bir tek şey bilmeleri lazım. Oradaki yüzlerce insandan çok ağır hakaretler işitiyorlar ve çok aşağılık bir insan haline düşüyorlar. Bunu çok zaruri bir sebep yoksa, hasta taşımıyorsa, acilen bir çok ciddi bir şeye yetişmesi gerekmiyorsa kimsenin yapmaması lazım.
Öyle bir şey de varsa zaten flaşörlerini yakar, belli eder, özür dileyerek geçer.
Yani yakar, özür diler filan bir şey.
Yok canım, öyle değil.
Bu öyle değil.
Bizde yani herkes.
Bu maalesef. Ama işte bu şey olmuş, bakın onu yapan insan, bu büyük şehirlerde bunlar daha fazla.
Burada yalnız o değil, sokakta da bir takım saygısızlıklar eden, kaba saba davranan, bağıra bağıra dolaşan filan bir delikanlıyı götürseniz baksanız kendisi ilçesinde, Anadolu'daki, orada gayet efendi, yine saygılı filan oluyor. Orada bir toplumun baskısını, denetimini hissediyor. Burada bir zincirden boşanıyor. Bu bir geçiş dönemi galiba. Kent kültürü henüz bir bocalama içinde İstanbul'da.
Evet. Hem öyle hem de acaba diyorum ki bizim anne baba olarak yetiştirme tarzımızda da bir değişiklik oldu.
Tabii çok kötüyüz.
Yani herkes kendisine yani böyle daha uyanık ol, daha işte sen işini şey yap, sonuçlandır.
Bu son 20-30 yıl biliyor musunuz? Bilmiyorum.
Maalesef yani böyle bir şey var.
Son 20-30 yılın işi. Çocuklar ortalıkta koşturup duruyor. Anne baba gel şuraya, şurada yanımda dur, sessiz dur, toplum içindesin demiyor.
Evet,
Hiç rahatsız olmuyor. Karışırsanız da ne var çocuk filan gibi. Uçakta da böyle. Ben uçakta yani bir tek şeye çok dikkat ediyorum. Ne olur çocuğun çevresine oturmayayım.
evet,
Çocuk sürekli bağırıyor, şey yapıyor, arkanızdan tekmeliyor ve anne ve babanın bundan dolayı en ufak bir hicap duyması, eyvah ay ne yapabilirim diye bir kaygısı yok.
evet, evet.
Bu garip bir şekilde
Yani özgürlüğün de ne olduğunu çok iyi bilmeliyiz. Yani bizim özgürlüğümüz başkasının özgürlüğüyle sınırlı ama işte bütün bunları çocuğa vermek gerekiyor.
evet, rahatsız etmemek. Bize bunlar öğretilirdi. Toplum içinde kısık sesle konuş, bağırma, bir şey isteme, koşuşturma, rahatsız etme. Bize öğretilirdi. Genç anneler çok eğitimsiz galiba.
Ay, şimdi şöyle, genç annelerde bu eğitim var. Yani böyle eğitiliyor.
Böyle geliyor diyorsun.
Yani çocuğu serbest bırakacaksın ama tabii ki önemli. Evet, serbest bırakacaksın.
Kendi evinde bıraksın.
Hakikaten çünkü yaratıcılığını önlemeyeceksin.
Ha.
Çocuk yaratıcı olmalı. Fakat sınırları da koyman gerekiyor. Yani bu sınırsız olmamalı.
Olmaz.
Sınırların ne olduğu, karşıya saygı, bunları da topluma saygıyı bunları vermemiz gerekiyor.
Topluma saygı önemli.
İşte bu tip projeler yani bazı bizim eski değerlerimizi yeniden hatırlatacak belki imece gibi.
Evet.
Birçok şu an şirkette de şey var. Gerçi birçoğu mecburen yapıyor. Sosyal sorumluluk bütçesi ayırıyor.
Evet. Doğru.
Sosyal sorumluluk projeleri yapıyor.
Güzel bir şey.
Kimi bunun ruhunu hissetmeden yapıyor olsun. O da bir şey.
Hı, olsun.
Ama ruhunu hissederek yaptığında tabii bambaşka bir zenginlik veriyor.
Evet.
Bunlardan biri olarak ben sizi şey yapıyorum, yani takdir ediyorum ve de ne dersiniz?
Evet, sağ olun.
Sizden halkımıza böyle bir dinleyicilerimize neler önerirsiniz?
Neler önerim? Şimdi Toplum Hizmetleri Vakfı'nın eğer internete girerlerse oradan kolaylıkla bulabilirler. Nasıl çalıştığını, nasıl bir sistem kurduğunu. Bize katılabilirler yahut da kendi çevrelerinde benzer organizasyonlar yapabilirler.
Kar amacı gütmeden, kendisine kişisel bir şey beklentisi olmadan, çevrelerinde yardım edebilecekleri, düzeltebilecekleri, doğruya gidecek bir sürü konu var. Ve bunlar hepimizi ilgilendirir, hepimizin sorumluluğundadır. İlle okul yaptırmak da değildir. Tabii ki eğitim en önde gelen iştir. Oradaki çocuklara hizmet. Ama yani bir suyla ilgili, bir suyun temiz tutulmasıyla ilgili, çevre temizliğiyle ilgili, hepimizi ilgilendiren, şehrimizin, kasabamızın, beldemizin çöp sorunuyla ilgili, kadınlarımızın eğitimiyle ilgili, biçki, nakış, dikişten tutun da bilmem ne meslek öğrenmeyle ilgili, boş müzikle ilgili, sanatla ilgili, bazen hiçbir şeye yaramayacağını düşündüğünüz sanatsal faaliyetler, bir yerde birileri başlasa emekliyken, öğretmenseniz öğretmeye, harika şeyler çıkıyor ortaya. İnsanların ille bir üretim ortaya çıkmak zorunda bile değil aslında. İç dünyalarının rahatlaması, daha hoşgörülü olmalarını, daha sosyalleşmelerini, kızgınlıklarını dışarı daha rahat sınırlamaları, bir sürü faydası var. Yani birbirimiz için yapabileceğimiz çok şey var.
Evet.
İmece bunlardan biri. Toplum Hizmetleri Vakfı bu şekilde çalışan vakıflardan biri. Ama başka da çok değerli insanlar var. Biraz çevreye bakmak lazım. Tabii ki terapi yerine geçiyor. Kimi hanımlar toplanır, konken oynar. Kimileri toplanır, işte altın günleri falan yapar. Belki o da gereklidir. Ama ne olur başka şeyler de olsun. İlle siyaset olmak zorunda değil bunlar yani.
Evet, evet.
Çevre.
Şimdi aklıma bunları size anlatırken ne geldi? Birinden duymuştum. Birini böyle demişler ki bize cennet ve cehennemden bir şey göstersene. Yani anlayabilmemiz için bir cennetten şöyle enstantane, bir cehennemden. Tabii demiş. Bu kimse herhalde gene oraları gösterebilecek biri.
Hmm.
Ve de işte demiş şimdi cehennemi gösteriyorum. Harika bir masa, yiyecek dolu. Etrafında oturmuş birçok kişi, fakat hepsinin şöyle uzun sopaya elleri kolları bağlı, şu vaziyette bağlı, yiyemiyorlar.
Hmm.
Onun için götürseler de el böyle olduğu için ağızlarına gitmiyor ve böylece oturuyorlar. Aç, açlıktan ölmek üzereler, o ızdırabı görüyor. Açlıktan ölmek üzere, halbuki sofra yemek dolu.
Doğru.
Peki cennet demiş, abi bakıyorlar gene aynı masa, gene yemek dolu. Ve çok enteresan ki gene hepsinin kolu bağlı böyle duruyor. Ama cennet olmasının sebebi ne biliyor musunuz? Alıyor yemeği karşısındakine yediriyor. O ona, o ona, bu buna.
Çok öz.
Ve hepsi tok.
Çok. Evet.
Herkes birbirine. Yani işte bu nefistir.
Çok. Evet.
Sadece ben dersen hiçbir şey yiyemeyeceğin bir yer vardır.
Evet.
Ama başkasına verdiğinde o sana da gelecektir. Çünkü evrenin ruhu bir bütün ve tek. Sen beslediğin kadar beslenirsin.
Çok doğru.
İşte bu imeceler bunu gösteriyor.
Çok.
Çayırbağı Okulu'nda kimler neler yaptı? Röportajlar yapmışlardı.
Harika.
Emine'den onu rica edelim.
Harika.
Emineciğim, röportajları alabilir miyiz?
Çayırbağı İlkokulu'nu yaparken kimlerin emeği geçti? Şimdi de onlarla konuşalım.
Ben Ali Ünal, Çayırbağı İlköğretim Okulu Müdürüyüm. Tovak Vakfı'na katkılarından dolayı teşekkür ederek başlayayım. İlçe İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gelen bir yazı sonucu İmece programının neler yapılması gerektiğini bize söylediler. Biz de programa katılmak için o yazıda belirtilen belgeleri hazırlayıp Tovak Vakfı'na gönderdik ve vakıf tarafından olumlu karşılanınca projemiz başlamış oldu. İnternet sayfasını takip ediyordum. Ne zaman bizim okul alınacak, ne zaman başlayacağız diye. İnternetten gerekse telefonlarla arkadaşlarla sürekli görüşmelerimiz oluyordu. Ayrıca Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğrencilerimiz kendi proje kapsamında okulumuza bir kütüphane kazandırdılar. İmece projesi kapsamında. Öğrencilerimiz çevreden gördükleri iyi örnekler ve bizim teşviklerimizle büyüdüklerinde inşallah bu tür projelerde yer alacaklardır.
Ben Çayırbağı'ndan Yüksel Köroğlu, Okul Aile Birliği Başkanı, aynı zamanda da belediye meclis üyesiyim. Şimdi tabii İmece dendiği zaman aklımıza, biz yöremizde aklımıza gelen ilk şey bir birliktelik, bir dayanışma, karşılıklı birbirini anlama, birbirinin eksiğini bir anda bir güç birliği yaparak gidermek. Yani bu yöremizde de zaten yaşatılıyor. Bu vakıfın bazı okullara, yani belli okulların ihtiyaçları ölçüsünde yaptığı yardımları gördüm.
Merhabalar, ben Çayırbağı Orta Mahalle Muhtarı Metin Ocak. Ben şahsı kendim bazı bir yerlerden yardım pek alamıyorum. Yani en büyük yardım alacağımız bir belediyemize başvuruyoruz. Bazı resmi dairelere başvuruyoruz. İşte alabildiğimiz kadarıyla alıyoruz.
Merhabalar, Çayırbağı İlköğretim Okulu Müdür Yardımcısı Burak Özdemir. İmece projesi ile ilgili olarak okulumuza bir yazı geldi. İnternet sitesinden proje ile ilgili detaylı bilgileri alarak başvurumuzu yaptık. Toplumsal yardımlaşma ile ilgili olarak özellikle kırsal bölgelerde devlet elinin ulaşamadığı, yardıma muhtaç okullara, bölgelere ve kuruluşlara yardım edilmesini destekliyorum. Ve bu projelerle toplumun bazı ihtiyaçlarının giderilmiş olması mutluluk verici bir şey. Derslerimizde öğrencilerin sosyal sorumluluk projelerinde rol almaları için elimizden geleni yapıyoruz. Tovak Vakfı'nın İmece projesiyle ilgili olarak şunu söyleyebilirim ki çok önemli bir sosyal sorumluluk projesi. En azından toplum olarak birlikteliğin, dayanışmanın önemli olduğu bu günlerde bu projelerle bir kısım insanların da ihtiyaçlarının giderilmesi güzel bir şey.
Merhaba, ben Özlem Ece, sınıf öğretmeniyim. Çok güzel bir uygulama. Özellikle üniversitelerde, eski çalıştığım okulda üniversite öğrencileri gelmişti. Diş fırçası, diş macunu dağıtıp diş sağlığıyla ilgili bilgiler vermişti. Ayrıca ben gelmeden önce bu okula da kütüphanede bazı düzenlemeler yapılmış. Bence güzel bir uygulama. Şu anda eşimin okulunda da özel alt sınıf yapıyor üniversite öğrencileri. Bence çok güzel bir şey. Özellikle 1-5. Sınıfta yardımlaşmayı kavratmak çok önemli. Bu da toplumdaki yardımlaşma ve dayanışmaya güzel bir örnek olduğu için ben destekliyorum bu konuyu.
Ayfer Öksüz. Okul müdürümüz ve öğretmenlerimizin anlattıklarına göre bu proje sayesinde okulumuzun duvarları yenileniyor. Ben ve arkadaşlarım sayesinde bu projeyi de yapılması kapsamında buradan uzak duruyoruz. Okulumuzun daha iyi görünmesini destekliyoruz.
Teşekkürler Emineciğim. Evet, röportajları izledik.
Çok.
Yani çok güzel değil mi?
Çok.
Evet.
Çok yani.
Peki bu toplum eski haline getirmeye çalışıyoruz. Anadolu'nun ruhunu, eski Anadolu'nun ruh haline. Orada kadın çok önemli değil mi?
Çok.
Yani zaten kadın dünya şeyinde, yani şu dualite dünyasında erkek ve kadın en önemli iki zıt ve birbirini tamamlayan enerji diyelim biz ona.
Evet. Evet.
Sizin kitabınızda da var Kibele.
Evet.
Benim de yeni çıkacak kitabım Tanrıça Uyanıyor.
Bilinçli seçim.
Yani evet, benim de kitaplar var.
Öyle mi? Harika. Evet.
Tanrıça Uyanıyor.
Çok güzel.
Kadın ruhuna çok önem veriyorum çünkü çok bastırıldı.
Çok önemli. Evet.
Onun normal haline çıkması gerekiyor.
Çıkması lazım. Bu toprak ana tanrıçanın toprağı bir defa. Herkesin bunu unutmaması lazım.
Onun için ayakta duruyor.
Elbette yani şimdi bizim güzel Türk İslam geleneği içinde ahilik, yarenlik gibi çok güzel şeyler var.
Çok, evet.
Biraz önce sizin verdiğiniz öykü gibi öykülerle insanların birbirini anlatır. Bunlar hoştur, çok güzel şeylerdir filan. Ama bütününe baktığınız zaman uygarlığın ve hoşgörünün temeli kadındır.
Evet.
Erkek daha kaba sabadır. Erkeğin olduğu yerde ama öyledir.
Estağfurullah.
Kabul etmek. Arkadaşlarla söylediğim zaman da <laughs> ha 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 diye gülüyoruz yani hep beraber. Temizlikten, düzenden filan bahsettiğiniz zaman onun bir hanımın elinin değmiş olması önemli. Uygarlığı geliştirecekse hanımlar geliştirecekler. Birbirimize ilişkileri, yani bir uygar bir şehirle bir doğuda henüz daha gelişmemiş bir yerde, şimdi isim vermeyelim, bir takım ülkelerdeki düzensizliğin arasındaki fark, burada kadının toplum hayatına tamamen girmiş olması ve içinde orada ise tamamen kapatılmış olmasından ibarettir.
Evet.
Aslında günümüzde de yaşadığımız toplumdaki bir takım sorunun temelinde biz hala Türkiye'de kadının yerinin ne olacağı, ne olmadığı gerektiğini tartışıp duruyoruz gereksiz yere.
Kadın toplumun temel direğidir ve bu toplum aslında onun sayesinde gidiyor. Ana tanrıça Kibele buralıdır. Kibele tabii Friglerin verdiği isim ama düşünürseniz anaerkil toplumdan geliyor.
Evet.
Anaerkil toplum ve kadına ne kadar önem verdiyse toplum o dönemde Anadolu'daki uygarlıklar top seviyeye çıkmıştır.
Adı bile Anadolu.
Anadolu o bile çok güzel.
Evet.
Tesadüfen olmuş ama olsun.
Evet.
Çok güzel de oturmuş yani hakikaten birbirine.
Evet. Evet.
Kibele bütün Hindistan'dan Balkanlara kadar, Roma'ya kadar yaygın bir değişik isimler altında. Kimi yerde Astarte, kimi yerde Afrodit veya Athena veya Artemis. Ama sonuç olarak hepsinin çıkış noktası doğurgan, bereket veren, hayat veren ve sevgiyi söyleyen bir ana tanrıça. Öyle öldüreceğim, kırın bilmem ne demiyor, hiçbir zaman söylemiyor.
Demiyor. Tam tersini yapıyor.
Meryem de bir ana tanrıça bu arada.
Evet. Evet.
O nedenle Hristiyanlık bu toprakta ilk gelişen, Hristiyanlığın geliştiği toprak burası. Bu tesadüf değil. Kibele var çünkü.
Evet.
Kucağında bir çocukla bir motif. Meryem'i çok kolaylıkla Ermeni ve Süryani grupları ilk Hristiyan toplumlar. Arkadan gelip Müslüman toplumlar ve Türkler tekrardan buradaki hakimiyeti ele geçirince Meryem'e hala çok büyük saygı vardır. Bakın çok enteresan.
Evet. Evet.
Bizim dinimize, peygamberimize orada burada biliyorsunuz terbiyesizlikler edilir, şu olur bu olur. Türk halkında Meryem'e hiç kimse bir şey demez.
Değil mi?
Hatta gider ben çok